Merhabalar, e, SAHAEXPO iki bin yirmi iki fuarındayız. E, bugün yeni ürününüz var. E, Yeni nesil Kargo yetmiş beş İHA. Bu İHA'nın kullanım konsepti ve amacını bize açıklayabilir misiniz acaba?
Tabii ki e, fuarda sergilediğimiz ürünün e, kullanım konsepti aslında yüksek irtifada belirli noktalar arasında e, ikmal yapmak için. Daha çok tıbbi malzeme, yaşam malzemesi, yiyecek malzemesi taşınması ile ilgili lojistik ihtiyaçların çözümü için kullanılacak prensipte.
E, İHA'nın teknik özellikleri hakkında e, bilgi verebilir misiniz acaba?
Tabii bu fuarda sergilediğimiz ürünün aslında e, birkaç farklı konfigürasyonu var. E, mevcut ürün e, tamamen elektrikle çalışan bir ürün. Yani bataryalı bir ürün. E, mevcut haliyle e, yaklaşık yirmi kilometrelik bir e, operasyon menzili var yarıçap olarak. E, yirmi kilometrelik menzil içerisinde yetmiş beş kiloluk bir faydalı yükü e, iki nokta arasında veya birden fazla nokta arasında e, taşıma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bizim burada hedeflediğimiz e, çalışma e, ortamı daha çok e, yüksek, yani iki bin metrenin üzerinde deniz seviyesinden olacak şekilde kurgulandı.
Evet, kullanılan teknolojilerde özellikle öne çıkarttığınız bir teknoloji, e, belirttiğiniz, belirtebileceğiniz bir teknoloji var mı acaba?
Harp ortamında kullanılacak şekilde, elektronik harp ortamında çalışacak şekilde e, geliştirmiş olduğumuz bir ürün söz konusu. Bunun dışında güç sistemi tarafında e, ve e, özellikle itki sistemi tarafında da e, bugüne kadar sahip olduğumuz tecrübelerden kaynaklanan bir e, şey yapmış bulunuyoruz. E, bir iyileştirmeler yapmış bulunuyoruz.
Ürünün alt sistemleri özellikle, özellikle yerli mi
Şu anda ürünün bütün kritik alt sistemlerinde tamamen yerli durumdayız aslında. E, kullandığımız batarya hücrelerinde sadece hücreyi yurt dışından ithal ediyoruz. Biliyorsunuz hücreyi zaten e, yüksek e, güç yoğunluklu hücrelerin Türkiye'de üretimi yok. Daha çok uzak doğuda oluyor. Biz bunları hücre olarak alıyoruz, e, paketliyoruz. Batarya yönetim sistemi ve gerekli kontrol yazılımları ile birlikte bir paket haline getiriyoruz ve aracımızın içine e, entegre ediyoruz aslında. E, dolayısıyla batarya, yani güç paketinde olsun, e, uçuş bilgisayarında olsun e, ve güç dağıtım modüllerinde olsun tamamen e, yerli teknolojilerimizi, ürünlerimizi kullanıyoruz diyebiliriz.
Evet. E, pekala Kargo yetmiş beş ve Kargo yüz elliden daha büyük bir İHA e, kullanım veya tasarlanma planı var mıdır acaba?
Ee, Şu anda hem gelen talepler doğrultusunda hem de bizim sahip olduğumuz kabiliyetleri biraz daha yukarıya taşıma noktasında iki yüz elli kilo ve daha üstü yüklerle ilgili bunların işte taşınmasıyla veya bu yüklerle lojistik operasyonların gerçekleştirilmesiyle ilgili çalışmalarımız var. Bunları da ilerleyen süreçte kamuoyuyla paylaşıyor olacağız kısmetse.
E, teşekkürler. Son olarak kargo İHA pazarına yönelik mevcut e, değerlendirmeleriniz nelerdir? Sizin öngörüleriniz nelerdir?
Ee, aslına bakarsanız e, lojistik özellikle bu pandemi sürecinden sonra da e, önemi e, gittikçe artan bir çalışma konusu haline geldi. E, dolayısıyla e, sadece taktik ihtiyaçlar, askeri ihtiyaçlar açısından değil, sivil, sivil ihtiyaçlar açısından da e, benzer ürünlerin zaman içerisinde daha yaygın kullanılacağını öngörüyoruz. Tabii ki burada askeri sivil ürün ayrımında e, farklı konfigürasyonlar ortaya çıkıyor. Biz bunun firma olarak daha çok asker tarafında kaldık bugüne kadar ama devam eden süreçte e, sivil tarafla ilgili de çalışmalar yapacağız.